İnsanoğlunun varoluşundan itibaren bir takım gereksinimleri vardı. Başlangıçta beslenme, giyinme gibi zaruri olan bu ihtiyaçların çağlar ilerledikçe katlanarak çoğalması üretimi de arttırarak çeşitlendirdi. Böylece üretim, bölüşüm ve tüketim toplum hayatının ekonomi alanını meydana getirdi. Mal ve hizmetlerin üreticilerden tüketicilere akışı piyasa ortamını yarattı. Tarih boyunca siyasal bir kurum olarak devletler topladığı vergilerle, piyasaları düzenleme ve denetlemeleriyle ekonomiyi etkileri altında tuttular. İşte bu ortamda devletin ekonomiye etkileriyle piyasayı müdahalesini ve genel anlamda piyasa ve ekonomiyi inceleyen bir bilim dalı olarak iktisat ortaya çıktı. İktisadın bilim dalı olarak kabul edilme tarihi on sekizinci yüzyılın son çeyreğinde Adam Smith'le birlikte başlatılır. Smith'in bin yedi yüz yetmiş altıda yayımladığı Milletlerin Zenginliği adlı kitabı ilk iktisat kitabı olma özelliğini taşır. Bu kitapta Smith ilk kez iktisat biliminin tanımını ortaya koymuştur. İktisat biliminin ana hedefi insandır. İnsanın kendi yararına karar alması düşüncesinin ön planda olduğu tümden gelimci ekonomiyi destekler. Burada merkez tüm batıdır. Dolayısıyla batıya özgü olaylar evrensel olarak kabul edilir. İktisat tarihi ise batı merkezli tümden gelimci bu iktisat teorisine tepki olarak doğmuştur. Bu doğuşta kuşkusuz Alman Tarihçi Okulu'nun öncülüğü tartışılamaz. Alman Tarihçi Okulu, klasik iktisat okulunun tıkandığı noktada iktisadı yeniden canlandırmıştır. Dünyadaki genel iktisadi yapıyı ortaya çıkarabilmek için Batı'nın yanı sıra daha geniş araştırmaların yapılması gerektiği fikrini ortaya koymuştur. Milletlerin bulunduğu coğrafi mekanlara, inançlarına ve geleneklerine göre ayrı iktisadi yaşantıları vardır. Aynı zaman birimi içinde dünyanın farklı bölgelerindeki topluluklar kendilerine özgü iktisat modellerini ve çağlarını yaşayabilir. İktisat bilimi izafidir ve dolayısıyla milletlerin kendi milli tarihlerinden, inançlarından, geleneklerinden ve yaşam tarzlarından oluşan kendilerine ait iktisadi politikaları vardır. Dolayısıyla Alman Tarihçi Okulu tarafından iktisat tarihinin soyut bir şekilde ele alınamayacağı kabul edilmiştir. Bu fikri gelişmelerle birlikte iktisat tarihinin bağımsız bir bilim olma sürecine girişi on sekiz yüz kırklardan itibaren iktisat tarihi çalışmalarının başlamasıyla gerçekleşmişti. İngiliz ve Amerikalı birçok iktisatçı Alman Tarihçi Okulu'nda yetişmiştir.
Alman Tarihçi Okulu'nun etkisi zamanla diğer ülkelere uzanmış ve Rogers, Toynbee, Cunningham, Ashley gibi iktisatçılar tarafından İngiliz Tarihçi Okulu kurulmuştur. Bu bilim adamlarının faaliyetleri asrın sonuna doğru neticeye ulaşmıştır. Bir bilim dalının dünyaca kabul edilebilmesi için üniversitede bir kürsüsü olmalıdır. Bu cümleden olarak bin sekiz yüz doksan iki yılında Harvard Üniversitesi'nde Sir William J. Ashley'in başkanlığında İktisat Tarihi Kürsüsü kurulmuştur. Dolayısıyla bin sekiz yüz doksan iki yılı iktisat tarihinin başlangıcı olarak kabul edilmiştir. Osmanlı iktisadi yapısının temeline etki eden üç kaynak vardır. Birincisi Osmanlı Devleti'nin kurulduğu coğrafi mekan Anadolu'dur. Eski çağlardan itibaren Asya'yı Avrupa'ya birbirine bağlayan Anadolu transit ticaretin merkezidir. Doğal kaynakları bakımından zengin olan yarımadanın toprakları ziraat yapmaya da elverişlidir. İlk çağlardan beri çok sayıda medeniyetin kurulduğu Anadolu'da ticaret ve sanayinin geliştiği şehirler kurulmuştur. Bu şehirler önemli yol şebekeleriyle birbirine bağlanmıştır. Dolayısıyla Türkler ticareti çok iyi bilen bir coğrafyaya gelmişlerdir. İkinci kaynak anayurttan itibaren bilinen hayvancılık ve sınırlı ölçülerde yapılan tarımdır. Türklerin anayurdu Orta Asya'da bulunan sıradağlar ve bozkırlarda en önemli üretim tarzı asırlarca hayvancılık olmuştur. Böylece Anadolu'ya geldiklerinde en iyi bildikleri bu işi devam ettirmişlerdir. Bununla birlikte son dönemlerde yapılan arkeolojik kazılarda Türklerin bölgede kurmuş oldukları şehirlerde tarımla da uğraştıklarını gösteren buluntular ortaya çıkarılmıştır. Mesela Hunların kurdukları İvolga şehrindeki kazılarda çiftlik yapıları ve tarım aletleri bulunmuştur. Dolayısıyla Türkler Anadolu'yu yurt edindiklerinde birçok zira ürünü tanıyor, meyve ve sebze yetiştiriciliği yapıyor. Yani bağcılık ve bahçecilikle uğraşıyorlardı. Üçüncü kaynak ise dindir. İslam, sosyal, siyasi ve iktisadi alanlarda da sistem oluşturabilen bir dindir. Satuk Buğra Han'ın dokuz yüz yirmide Müslümanlığı kabul etmesi, Karahanlıları tarihte ilk Müslüman Türk devleti haline getirmiştir. Zamanla İslam fetihleri Türkistan'dan İspanya'ya kadar uzanmıştır. Böylece iktisadi alanda değerli topraklar İslam hakimiyetine girmiştir. Bu topraklarda yoğun bir ticari faaliyet sürdürülmüştür. Nitekim günümüzde yapılan arkeolojik kazılar neticesinde Rusya, İngiltere ve İrlanda'da İslam paralarının ortaya çıkarılması, hakimiyetin ve ticaretin yayılma sahasını göstermesi bakımından önemlidir. Böylece coğrafi mekan olarak ticaretin beşiği, Anadolu, Türklerin ilk çağlardan hayvancılık sınırlı ziraat hayatıyla yaşamlarını sürdürdüğü Türkistan tecrübesi, iktisadi bir sistem oluşturan İslam diniyle zenginleşerek Osmanlı iktisadi yapısının kökleşmesinde önemli etken olmuştur.
Osmanlı Devleti'nin iktisadi sistemi iki dönemde incelenebilir. Bu dönemler on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar klasik dönem veya Osmanlı'nın ifadesiyle Nizam-ı Kadim bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan itibaren başlayan ve Cumhuriyet'e kadar uzanan reform dönemi veya Nizam-ı Cedid olarak tarif edilebilir. Çağdaşı diğer devletlerde olduğu gibi klasik Osmanlı döneminde de günümüz anlayışıyla bir iktisadi politika mevcut değildi. Zira devletin siyasi, dini, askeri, idari ve iktisadi uygulamaları birbiri içine girmiş bir şekilde yürütülürdü. Din, siyaset, ahlak, aile, toplum ilişkileri içinden iktisadı çıkarabilmek veya ayırt edebilmek, ünlü iktisat tarihçisi Doktor Mehmet Genç'e göre çayda erimiş şekeri bulup çıkarmak kadar zordu. Bununla birlikte mevcut Osmanlı iktisadi hayatı içinde uygulanan üç temel ilke Osmanlı ekonomik sistemine klasik dönemde yön vermiştir. Bunlar iaşe, gelenekçilik ve fiskalizm adı verilen ilkelerdir. Şimdi bunları ayrı ayrı inceleyelim. İktisadi faaliyetin üretici ve satın alanlar yönünden iki cephesi vardır. Üreticilerin veya üretilen malı satanların temelde asıl amaçları kâr etmektir. Dolayısıyla iktisadi faaliyette bulunurken üretilen mamulü ucuza mal etmek ve elden geldiğince pahalıya satmayı hedeflerler. Diğer taraftan satın alanlar, yani tüketiciler yönünden iktisadi faaliyetin amacı ihtiyaçları olan mal veya hizmeti piyasadan bol, ucuz ve kaliteli bir şekilde tedarik etmektir. Oysa üretici piyasada malın bol bulunmasını çok da istemez. Çünkü mal piyasada ne kadar bolsa satış fiyatı o kadar düşer. Osmanlı iktisadi hayatında devlet piyasaya tüketici açısından bakar. Bu bakış aynı zamanda iaşe ilkesini oluşturur. İaşe ilkesinin amacı halka ucuz, kaliteli ve bol bir şekilde üretim mallarının sunulmasıdır. Devlet iaşe ilkesini esas kabul ederek tüketicinin yani halkın ihtiyacı olan mamullerin piyasada bol, kaliteli ve ucuz bulması için piyasaya gereken müdahaleleri yapar. Esas hedef halkın herhangi bir kıtlık yaşamadan ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. İaşe ilkesi Osmanlı iktisadi hayatında uzun yüzyıllar var olmuştur. Bunun sebepleri ulaşımın zor ve pahalı, ekonomide verimin düşük olması ve arttırılmasının çok da mümkün bulunmamasıdır. Bu şartların mevcudiyeti içinde halkın ihtiyaçlarının karşılanması için iaşe ilkesinin benimsenmesi, refahın sağlanması ve devamı için çıkar yol olarak kabul edilmiştir. İaşe ilkesinin esaslarını devam ettirmek için devlet yukarıda da belirttiğimiz üzere halkın piyasada ihtiyacı olan mamulleri ucuz ve kaliteli bulmalarını sağlayabilmek maksadıyla daimi olarak üretimden satış aşamasına kadar piyasalara sürekli müdahalede bulunmayı görev edinmiştir. Piyasaların kontrolünü zirai üretimden mamul maddelerin satıldığı alanlara kadar her aşamada görmek mümkündür.
Mesela zirai alanda çiftçi köylüye dağıtılan bir çift arazinin en fazla yarıya bölünmesine izin vermekteydi. Bu topraklar miri arazi olup çiftçi kullanabilmekte ama satılamamakta veya miras yoluyla el değiştirilememekteydi. Toprak babadan oğula kiralanmak suretiyle geçebilmekteydi. Burada amaç ziraatın kesintisiz bir şekilde devam etmesi ve halkın sıkıntıya düşmeden ihtiyacının karşılanmasıydı. Yani bu uygulamalar iaşe ilkesinin hedefleriydi. Toprağını üç sene ekmeyenden bu araziler geri alındığı gibi şehre göç edenlerden çift bozan resmi adı verilen bir vergi talep edilirdi. Vergilere ayırdığımız dersimizde bu konuyu daha detaylı göreceğiz. Bu şekilde süreklilik arz eden zirai üretimin tüketim alanı öncelikle kazalardı. Kaza sınırlarındaki topraklarda üretilen mahsul öncelikle kazada yaşayan halkın ihtiyaçlarını karşılamalıydı. Bunun aksi bir uygulama kesinlikle yasaktı. Zira üretim sonucu elde edilen ham maddeleri veya gıda maddelerini satın almak, işlemek ve satmak ise o kaza merkezinde bulunan esnafın yetkisindeydi. Üretim yapan ve satan her esnaf ayrı bir şekilde örgütlenmişti. Esnaf örgütleri öncelikle kaza halkının ihtiyaçlarını karşılardı. Kazada fazla bulunan ziraat mahsulü ve üretilen mamuller sarayın ve ordunun ihtiyaçlarını karşılamak üzere merkeze gönderilirdi. Görüldüğü üzere ihtiyaçlar kademeli olarak giderilmekte olup halen mal veya ürün kaldıysa diğer eyalet ve sancaklara önceden tespit edilmiş olan iç gümrüklerin ödenmesiyle gönderilirdi. Dolayısıyla iaşe ilkesine öncelik veren devlet için ihracat üretimin öncelikli hedefleri arasında yer almazdı. Yukarıda ifade edildiği üzere iaşe ilkesi toplum hayatında siyasal, sosyal düzenin ve uyumun sağlanmasında ve devamında etkili olmuştur. Bu şekilde kurulan sistemin bozulmadan devam etmesini sağlamak bir başka ilkenin varoluşuyla desteklenmiştir. Bu ilke gelenekçiliktir. Gelenekçilik Osmanlı'nın ifadesiyle kadim siyasi, dini, sosyal ve iktisadi ilişkilerde oluşturulmuş olan dengelerin korunması, değişimin söz konusu olması halinde ise tekrar eskiye dönülmesinin sağlanması şeklinde ifade edilebilir. Ziraat, esnaflık ve ticarette iaşe ilkesiyle sağlanan denge, üretim ve tüketim arasında sağlanan dengedir. Dengenin değişimi kıtlıklara ve bunalımlara sebep olacağından mevcut düzenin korunması gelenekçilik ilkesiyle sağlanmıştır. Devletin iktisadi hayata karşı tavrını belirleyen ve bu alandaki düzenlemeleri yönlendiren üçüncü ilke fiskalizmdir. Fiskalizm, devlet hazinesinin gelirlerini en yüksek oranlarda arttırmak ve mevcut düzeyinin altına indirmemek için çalışmak şeklinde tanımlanabilir. Hazine gelirlerinin amacı giderleri karşılamak olduğuna göre mevcut harcamaları kısmak gelirleri arttırmada veya mevcut düzenin korunmasında etkili olmuştur.
Osmanlı Devleti'nin özellikle bin yedi yüz yetmiş dört tarihinden sonra reform dönemine girişi ve artık değişen dünyanın mali esaslarına ayak uydurma zorunluluğunun artışıyla birlikte yavaş yavaş bu üç ilkenin tamamen olmasa da etkilerinin azaldığı görülür. İlk terk edilen ilke gelenekçiliktir. Kadim olan terk edilmeye başlanarak yeni ekonomik uygulamaların önü açılmıştır. İaşe ilkesinin terk edilmesi ise on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısının sonlarında bin sekiz yüz kırklarda başlamış ve bin sekiz yüz altmışlı yıllardan itibaren tesiri gitgide azalmıştır. Esnaflıkta inhisar sisteminin ve devlet tekellerinin kaldırılmasıyla başlayan bu süreç, özellikle bin sekiz yüz altmış birden itibaren Fransızlarla yapılan ticaret anlaşmasından sonra ithal gümrüklerin yükseltilip ihraç gümrüklerinin kademeli olarak azaltılmaya başlamasıyla birlikte Osmanlı gümrüklerinde himaye politikası uygulanması ve ihracatın teşviki artık iaşe ilkesinin sonunu getirmiştir. Hazine gelirlerinin arttırılması ve korunmasına yönelik fiskalizm ilkesini terk etmek ise daha uzun bir süreç almıştır. Fiskalizmden uzaklaşılmaya başlandığını gösteren en önemli ekonomik gelişmeler, özel teşebbüsler halinde kurulan fabrikalara birkaç yıllığına gümrük muafiyetinin konması, devlet işletmelerinin desteklenmeye başlanması ve özellikle bin sekiz yüz yetmiş dörtten itibaren iç gümrüklerin kaldırılmasıdır. Burada ele alınan bu üç ilke ve onların ekonomik hayattan çıkarılma evrelerine dair örneklemelere ilerleyen derslerimizde yeri geldikçe temas edilecektir. İktisat tarihi çalışmalarında başlangıç olarak Osmanlı'dan önceki dönemlerde kurulmuş devletlerin ekonomik durumlarını inceleyen çalışmaların okunması, Osmanlı iktisat tarihi çalışmalarının temelini oluşturacaktır. Bu çalışma Osmanlı dönemindeki pek çok ekonomik uygulamanın önceki devletlerle bağlantısının veya mukayesesinin yapılabilmesi açısından önemlidir. Osmanlı dönemine gelindiğinde genel tabloyu çıkartabilmek için başlangıçtan itibaren kaleme alınmış Osmanlı resmi ve hususi tarihlerinin kronolojik olarak incelenmesi önemlidir. Aynı amaçla Doğu ve Batı'dan Osmanlı ülkesine gelen seyyahların kaleme aldığı seyahatnameler, genel anlamda Osmanlı şehirlerindeki ekonomik faaliyetlerin tespit edilmesi açısından fayda sağlar. Osmanlı iktisat tarihinin asıl kaynakları ise Osmanlı devrinden günümüze intikal etmiş olan arşiv, evrak ve defterleridir. Erken dönem için tahrir defterleri, on yedinci on sekizinci yüzyıllar için avarız defterleri ve on dokuzuncu yüzyıl ortaları için temettuat defterleri bu çalışmalarda kullanılabilecek vergi ve nüfus sayım defterleridir. Osmanlı maliyesinde hazine ve defterdarlığa bağlı bürolarda tutulmuş bütün kayıtlar, hazinelerin hesap ve müfredat defterleri, bütçeler, önemli arşiv malzemeleri arasında zikredilebilir. Sarayların hesaplarının tutulduğu defterler, vakfiyeler, evkaf muhasebe defterleri ve Osmanlı dönemi miras dökümlerini gösteren muhallefat kayıtları ve tereke defterleri öncelikli olarak incelenmesi gereken kaynaklar arasındadır.
Mühimme defterleri ve ahkam defterlerinden Osmanlı dönemi alınan ekonomik kararların ve uygulamaların hükümleri takip edilebilir. Osmanlı döneminde teşkil edilmiş kanunnamelerden yine iktisadi hükümleri tespit etmek mümkündür. Ayrıca konu olarak seçilen iktisadi çalışmaları detaylandırabilmek için Osmanlı arşivinde farklı kataloglarda tasniflenmiş münferit belgelere ulaşılabilir. Yukarıda bahsedilen Osmanlı arşiv belgelerinin toplu olarak bulunduğu merkezlerin başında Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivlerinin İstanbul'daki Osmanlı Arşivi gelir. İstanbul Müftülüğü Arşivi, Milli Kütüphane ve çeşitli müzelerdeki Şeriye Sicilleri Arşivleri, Ankara'da Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Arşivi, Vakıflar Genel Müdürlüğü Arşivi, Askeri Tarih Arşivi, ilgili belgelerin ulaşılabileceği önemli merkezlerdir. Tabii ki Osmanlı ekonomik hayatına dair günümüzde yayınlanmış inceleme eserleri, makaleler ve tezler, bu konuda yapılan çalışmaları tamamlayıcı nitelikte olacaktır. Bölüm özeti. Osmanlı iktisat tarihine giriş yapmadan önce dünyada iktisat tarihi alışmaları ne zaman doğduğuna kısaca bakıldığında, Batı merkezli iktisat tarihinin bilim dalı olmasından sonra Alman Tarihçi Okulu, klasik iktisat okulunun tıkandığı noktalarda yaptığı yeni çalışmalarla iktisadı yeniden canlandırmıştır. Dünyadaki genel iktisadi yapıyı ortaya çıkarabilmek için Batı'nın yanı sıra daha geniş araştırmaların yapılması gerektiği fikrini ortaya koyan Alman Tarihçi Okulu, milletlerin bulunduğu coğrafi mekanlara, inançlarına ve geleneklerine göre ayrı iktisadi yaşantıları varlığını benimseyen iktisat tarihi çalışmalarını başlatmıştır. bin sekiz yüz doksan iki yılına gelindiğinde Harvard Üniversitesi'nde Sir William J. Ashley'in başkanlığında İktisat Tarihi Kürsüsü resmen kurulmuştur. Osmanlı iktisat tarihine genel anlamda bakıldığında onu etkileyen üç kaynağın olduğu görülür. Bunlardan ilki kurulduğu coğrafya, yani Anadolu'dur. Anadolu'nun ilk çağlardan itibaren ticaret merkezi olması bu coğrafyaya kurulan Osmanlı Devleti'ni de kuşkusuz etkilemiştir. İkinci kaynak, Türklerin Orta Asya'dan itibaren en iyi bildikleri üretim tarzı olan hayvancılık ve sınırlı tarımı Anadolu'da da sürdürmeleridir. İktisadi bir sisteme sahip İslam dini de Osmanlı ekonomisini etkileyen ve besleyen üçüncü kaynaktır. Osmanlı iktisat tarihi incelendiğinde on sekizinci yüzyılın son çeyreğine kadar uzanan klasik dönemde Osmanlı ekonomisine yön veren üç temel ilke ortaya çıkar. Bunlar piyasalarda malın yeterli, kaliteli ve ucuz fiyatlarda bulunmasını sağlayan iaşe ilkesi. Bu ilkenin dahilinde oluşturulan mevcut düzeni koruyan gelenekçilik ve hazine gelirlerini arttırmayı veya mevcudu korumayı hedefleyen fiskalizm ilkeleridir. Reform dönemine geçişle birlikte kademeli olarak bu ilkeler terk edilmeye başlanmıştır. Ayrıca bu dersimizin son bölümünde Osmanlı iktisat tarihinin ana ve tamamlayıcı kaynakları üzerinde durulmuştur. Amatör tarihçi Mert Hasan tarafından hazırlanmıştır. Başarılar dilerim.